Selam! Sektörün en bilgi verici mutfağı, Cafemarkt mutfağına hoş geldiniz. Bugün ufak buz makinelerini tanıtacağız. Büyükleri zaten kısmen size anlattım. Onlarla ilgili daha detaylı videolar mutlaka çekeceğiz. Ama şu an her yerde, her noktada kullanabileceğiniz küçük işletmelerin kurtarıcıları iki tane büyük devi karşımızda. BZ12, BZ15 modellerini tanıtıyoruz. Zaten isimlerinden de anlaşıldığı gibi BZ15 15 kiloluk, BZ12 ise 12 kiloluk iki buz makinesi. Farklılıklarını biraz anlatacağım. Neden bu ürünü almalıyım veya bunu almalıyım. Farklı çözümleri var, güzel tarafları var, şık görüntüleri var ama teker teker ürünler hakkında sizlere bilgi vereceğim. Günümüzde zaten birçok noktada buz ihtiyacı elbette oluyor. Özellikle yaz aylarında frozen satmak için veya soğuk içecek satmak için bir buz makinesine ihtiyaç duyuyoruz. Ama yerim yok, ufak bir dükkanım, çok fazla buz tüketmiyorum ama hani günlük 15 kiloya kadar bir ihtiyacım da oluyor. Bunu da karşılamak istiyorum, dışarıdan almak istemiyorum diyen firmalar için uygun ekonomik makinelerimiz mevcuttur. Zaten Cafemarkt'ta birçok ürünü bulma şansınız her zaman var. Birçok seçenek var. Siteyi her zaman incelemenizi de tavsiye ediyoruz. Kullanımı çok basit. İsterseniz içine su ekleyebiliyorsunuz alt kısma ya da isterseniz arka tarafında su bağlantısı da olabilen ufak bir buz makinesi. Piyasada birçok bu tarz buz makinesi var ama su bağlantılı değil. İşte bu makinenin en büyük avantajı su bağlantılı olmasıdır. Bunun dışında eğer isterseniz seçenek olarak küçük veya büyük buz yapma özelliği de mevcut. Peki küçük buz, büyük buz mantığı nedir? Küçük buzu biraz daha hızlı yapabilir. Mesela frozen bir ürün hazırlayacaksınız. Daha hızlı bir buza ihtiyacınız var. Zaten buzu parçalayacaksınız. O zaman küçük buzla da gidebilirsiniz. Büyük olan daha böyle hacimli bir ürün. Güzel taraflarından bir tanesi de ürünün izolasyonlu olması. Piyasadaki bazı makineler içerisinde çok fazla izolasyon yok. Bu yüzden hani içinde duran buz uzun süre içinde saklayamıyorsunuz. Tabii ki etrafında bir izolasyon olması buzların kısa sürede erimesini engellemekte. Yaklaşık 5-6 saat civarında tabii ki içerisinde sürekli buz olduğu için daha da gecikerek erime gerçekleşmekte. Eriyen buz alt kısmındaki hazneye tekrar dökülüp tekrar dönüşüyor. Yani suyunuz hiçbir şekilde boşa gitmiyor, bir gidere gitmiyor. Sürekli bir dönüşüm söz konusu ve Evet, buzlarımız dökülmeye başlıyor şu an. Sesi duydunuz, yarışma başladı. Şıkır şıkır buzlarımızı alalım. Buzlarımız da düştü. Hemen bir tanesini alalım. Kapattık. Buzumuzun hemen boyutuna bakalım. Şöyle şu boylarda hemen metre var mı? Aa, metre varmış filan. <laughs> Yaklaşık 3 santim. Clear buz değil ama kurşun şeklinde bir buz, içi boş ama yeterli. Özellikle bu makineler için gerçekten iyi bir performans diyebileceğimiz ürünlerden bir tanesi. Biraz önce gösterdiğimiz buz large buzdu. Small buz buna göre biraz daha küçük, yaklaşık biraz daha zayıf diyebilirim. Birazcık panelden bahsedeyim. Çok basit bir paneli mevcut. Çalıştırma tuşu var. Eğer full ice olursa, tamamıyla dolarsa mutlaka bir ışık veriyor. Su bittiğinde ekleyebilirsiniz ama su bağlantılı olduğunda tabii ki böyle bir probleminiz yok. Bunun dışında büyük ve küçük buz seçenekleri mevcuttur. İçinden bir adet mutlaka ufak bir kürek çıkıyor. Yine plastik güzel bir buz küreği de alabilirsiniz. İç hacmi büyük. Gerekirse iç kısmını temizlemek için iç haznesi çıkıyor. İsterseniz hazneye çıkartıp komple de kullanabilir veya işiniz bittiğinde içini temizlemek istediğinizde onu da çıkartabilirsiniz. Bir konuda mutlaka uyaralım. İlk buzlar çok zayıf çıkabilir. Çünkü ilk açıldığı zaman makine o kadar güçlü başlayamıyor ama daha sonraki buzlar sağlam ve güçlü çıkıyor. Mesela hemen şöyle bir bakalım. İçerisinden daha zor eriyen, daha sağlam buzlarımız mevcut. Daha gövdeli ürünler. Bunu kırmakta tabii ki yaptığınız frozenlarla alakalı çok daha güzel sonuçlar alabilirsiniz. Evet, gelelim ikinci arkadaşa. İkinci makinamız BZ12. Daha kompakt, daha küçük bir makine gibi gözükse de esasında birçok çözümü de size sunuyor. Nedir bu çözümler? Birincisi mobil olması. Elbette bu ürünü de mobil yapabiliyorsunuz ama şöyle bir durum söz konusu. Bu ürün aracınızda bulunan çakmak gözüyle çalışabiliyor. 12 voltluk bir enerjiyle çalışabiliyor. Bu size ne sağlar? Herhangi bir yere gittiğinizde, işte bir kamp alanı, plaj alanı, arabanızı çektiğiniz herhangi bir noktada çakmak gözüne hemen gösterelim şöyle. Taktığınız takdirde hemen hızlı bir şekilde buz alabilirsiniz ki özellikle plajlarda soğuk bir içecek ararken buzunuzun her zaman yanınızda olması çok büyük bir avantaj. Bunun dışında yatlarda veya gemilerde özellikle balıkçılık yapan arkadaşların kullanabileceği ürünlerden bir tanesi. Herhangi bir aküyle de bu ürün çalışabilir. Dağcı arkadaşlar vesaire, hani birçok noktada size bu çözüm sağlayabilir. Ürünün özelliklerinden biraz bahsedeyim. Mesela çok birbirinden farklı ürünler değil. Bakıldığı zaman sadece 12 kilogram buz kapasitesi var. Tabii kompakt olması itibariyle birazcık kapasitesi daha düşük. Bunun dışında çok şık bir tasarımı var. Ben bunu gemime aldığım zaman veya yatıma aldığım zaman acaba kötü durur mu kaygınız var ise hiç düşünmeden alın. Dış kısmı tamamıyla paslanmaz.
Çok şık, gerçekten çok kaliteli bir ürün. Ön tarafına baktığınız zaman komple dijital aksamı var. Biraz ürünün panelinden bahsedelim. Maalesef bizim çakmak girişimiz olmadığı için ürün panelini çalıştıramıyoruz. Ürünün bir özelliği ise zaman ayarının olması. İstediğiniz zaman ürünü hazırlayıp bıraktığınızda şu saatte açılsın, şu saatte kapansın gibi veya belli bir zaman aralığında çalışmasını isterseniz bu ayarlamayı dijital ekrandan yapabilirsiniz. Diğer makineden bir üstün özelliği daha var. Bu üründe iki boy buz yaparken bu üründe eğer isterseniz 3 farklı boyda buz yapma özelliği mevcuttur. Tabii ki üzerinde birçok gösterge var. İşte su bittiğinde, tamamıyla dolduğunda alarm vermekte ve sizi uyarmakta. Yani bu biraz daha kontrol edebileceğiniz veya işte kendinize uyarı koyabileceğiniz bir ürün. Peki bu size ne fayda sağlar? Özellikle yatlarda ve karavanlarda bu ürünü bir noktaya bağladığınız zaman tabii ki bir timing ihtiyacınız olabiliyor. Günün belirli saatlerinde daha fazla buza ihtiyacınız varsa veya o saatlerde sadece buz kullanıyorsanız makineyi uzun süre çalıştırmak yerine o saatlere ayarlama yapabilirsiniz. Bu sayede size esneklik sağlamakta. Evet, videonun sonuna geldik yine. Size iki tane küçük canavar tanıttık. Hem işletmelerin hem kişisel kullanıcıların tercih edebileceği iki tane çok güzel iki ürün tanıttık sizlere. Bunlarla ilgili başka sorularınız varsa lütfen yorumlara bekliyoruz sizi. Daha sonraki videolarımızda mutlaka buz makineleri ile ilgili daha fazla bilgi vereceğiz. Özellikle yaz dönemi bunlarla ilgili birçok sorunuz olabilir. Lütfen yorumlara yazmaktan çekinmeyin. İhtiyacınız varsa, buz makinesine ihtiyacınız varsa cafemarkt.com'u mutlaka ziyaret edin. Ürün gamımız çok geniş ve sizin için en uygun buz makinesini mutlaka cafemarkt.com'da bulabileceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cafemarkt'ın çılgın mutfağından iyi günler diliyoruz.